Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bir kristal açılışı videosuyla daha karşınızdayım. Bugün üç, dört, sanırım beş tane kristal açılışımız var. Bakalım bir mistik deneyelim şansımızı. Doom için zorluyoruz ama inatla Doktor Doom gelmiyor arkadaşlar. Bir Egan, bir de Doom için mistik ve beceri açıyorum. İkisi de gelmiyor. Bakalım kısmetimize bugün Doom gelecek mi, gelmeyecek. Evet. Bir de sıfır. Mephisto zaten vardı. altmış mı oldu? seksen mi oldu? altmış kopya olmuş. altmış kopya oldu. Sağ ol. Olmayan bir şey verseydim bari. Bakalım alttan geçiyor mu? Alttan geçiyor mu? Geç... Aha geçti, gördüm. Bir tane Doom geçti. Hemen yapıştıralım gelsin. Şu Doom'u yakalamam lazım. Bana Doom çok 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 lazım. Bir çöplük daha. Çöp kutumuzu genişletiyoruz arkadaşlar. Rhino da kopya oldu. Yetenek açıldı. Maşallah. Bu da çok lazımdı. altıncı sahnede kullanacağız bunları. Rhino ile altıncı sahneyi fulleyeceğiz arkadaşlar. <laughs> Vallahi billahi hep çöpler geliyor ya. Bu nasıl bir şanstır, nasıl bir kısmettir anlamadım gitti. Doktor Doom geçiyor. Yine geçiyor. Yine geçiyor. Geçiyor geçiyor gidiyor vallahi kara tren gibi. Bize dumanı kalıyor sadece. Ahan da vasfı verecek zannettim, vermedi. Bu da üçüncü çöpümüz. Üç tane fıstık gibi çöp açtık. Bakmaya doyamazsın. Hangisini tutsan elinde kalır. Harika. Çöpten devam. Şuradan arkadaşlar bir tane de düz açalım. Mistik'ten açtık gelmedi. Bir tane de Doom'a şey aç, normal açalım. Belki Doom'u normalden yakalarız. Bakalım bakalım. Buradan ne yakalayacağız. Hadi güzel bir şey ver ya. Ver Domino'yu kopyalayalım. Aha Menting. Vallahi Menting geliyor zannettim ya. Yoktu bende. Tüh, Menting. Bu kopyalıydı zaten. Kopyalı olması lazım bunun bende. Aynen kopya. Zaten kopyalıydı. Bir şeye yaramadı. Bir tane daha bilim mistik ikili bileşen açıyoruz. Doom aşkına bütün hepsini burada harcıyoruz. on bin, on bin, on bin. Dördüncü bilim mistik oluyor. Belki bir on beş tane daha açmışımdır. Bir türlü yakalayamadık şuradan Doktor Doom'u. Alttan geçiyor. Vallahi geçiyor. Eskiden geçmezdi de şimdi alttan geçiyor en azından.
Voodoo'yu kopyala bari ya. Aha Mojo. Ver abi Mojo'yu ver. Ne Menting'i verdin ne Mojo'yu verdin. Hiçbir şey vermiyorsun. Elimde olanları kopyalayıp duruyor ya. dörtte beşte sıfır. Of. Bu nedir ya? Tamam güzel karakter. İyi güzel hoş da. Bana bunun kopyası lazım değil ki. Kullanmadığım bir karakter kopya olsa ne olmasa ne. Neyse. Ne diyelim. Bir dahaki sefere beş bin. altı yıldız parçalarımız beş bin oldu bu arada. İnşallah en kısa zamanda on bin yapıp bir grup daha açacağız. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. En kısa zamanda altı yıldız kristal açılışıyla karşınızda olacağım. Hoşça kalın.